Işınlanım var benim, gel.
Çok rahat çalarsın bu arada. Jinx ultisi çok vuruyor.
Bekle bekle bekle.
Kanka sıçra W. Hazır mısın?
Hazırım.
A few moments later.
Benim niye Q'lar tutmuyor? Oğlum <laughs> ya yapmaya çalışıyorum.
Devam et, devam et, devam et.
Kanka W yapmasın.
Abi.
Alper dur, beni al, beni al.
Aa, gel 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 gel.
Bekle, geldim.
Ha.
Devam et.
Devam et, devam et.
Arkadayım, arkadayım. Devam et.
Devam devam.
Kerem çıktı ya.
Sana gelecek Hecarim. Top lane Gnar çık.
Beni öne geçirdiler. Ben
Hecarim sana gelecek. Hecarim sana gelecek sana.
Gelsin abi, geleceği var. Öleceği de vardır.
2 seconds later.
Ben öndeki koridoru, önde olduğum koridoru kaybediyorum. Bana da gel azıcık.
Orada
Oğlum harbi geldi ya. Ben troll yapıyorsun sandım.
Kanka sen salak <laughs> salak mısın acaba? <laughs> Niye troll yapıyorsun böyle bir şey?
Abi ya oğlum oyun ciddi olun ya.
Bak şimdi bunun sebebini şöyle açıklayabiliriz.
Aa, bayağı ciddi ciddi açıklıyor lan.
Tabii.
Hastası mısın oğlum?
20. yüzyıldan itibaren bu Christmas Day
Faruk feedleme lan.
Bir ulti atmış, dillere destan.
Urgot'u bayılttım.
<laughs> Bayıldım ne ya? Bayıltmış adamı. İnanılmaz. Eğer seviyorsa.
Tamam, fight'la ya.
Bak Jinx'i görüyoruz değil mi? Jinx'i atlayalım arkadaşlar. Jinx'i atlayalım. Oğlum o Jinx mi?
Baba Boy.
Fizik ya.
Oğlum ya.
<laughs> Adam minyonları öldü. Adam minyonları öldü. Lütfen buraya yürü.
Alakalı ya.
Lütfen, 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 lütfen. Yes.
Adam. Bir anda snipe'ladı ya.
Bir anda Stream snipe yani.
Stream snipe mı peki?
Şu an giremiyorsun ultiyle, öyle bir şey var.
Ay bana geldi.
Hayır arkasında burada olur.
Biz arkadan Morgana'yı
Bastım.
Bırak beni oğlum, kendini çağır. Bırak kendini. Ay çok güzel. Kanka ay.
Kalın geldik.
Hadi feedleyeyim.
Aa, yarın midterm varmış.